Rahmanirrahim. وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ ثُمَّ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ لَمْ يَكُنْ مِنَ السَّاجِدِينَ. Sadakallahul azim. Aziz ve değerli müminler, cin, melek, insan. Allah cinleri dumansız ateşten yarattı. İnsanları sudan, topraktan yarattı. Melekleri de nurdan yarattı. Melekler yemesi içmesi olmayan, meleklerin erkeği dişisi olmayan, yorulup dinlenmeyen, doğup büyüyüp evlenip ölmeyen varlıklar. Allah'ın emrine karşı gelmeyen, yaratıldığı maksatta görevlerini yapan varlıklar. İnsanlar ve cinlerin ortak noktası var. Onlar doğar, büyür, evlenir, çoğalır, gün gelir ölürler. İnsanlar ve cinler nefsani yönleri ve ruhani yönleri var. İnananları var, inanmayanları var. Her ikisinin de mümin, münafık, kafir ve müşrik olanları var. Değerli kardeşlerim, bu iki varlık ta Adem Aleyhisselam Efendimiz'den beri adeta birbirine düşman olarak gelmiştir. Ve şeytanı Cenab-ı Hak her fırsatta bize düşman olarak tanıtmıştır. Biraz evvel okuduğum Araf suresinin ayeti kerimesinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Size bir suret verdik. Sizi yarattık. Bir kalıp haline getirdik ve sonra meleklere dedik ki bu sanatıma hürmeten secde edin. Adem'e secde edin. Secde Allah'adır. Bütün melekler secdeye kapandılar. İlla iblis. Sadece iblis secde edenlerden olmadı. Lem yekun mines sacidin. Cenab-ı Hak kâle mâ menâke ellâ tescude izemertük. Sana ne mani oldu da secde etmedin? Ne oldu ki secde etmedin, emrime karşı geldin? Cevap: kâle ene hayrun min halakteni min nârin ve halaktehu min tîn. Allah'ım sen beni ateşten yarattın, onu topraktan yarattın. Kendine göre bir mantık uyduruyor. Ateş topraktan üstündür. Dolayısıyla üstün şeyden yaratılan ben şeytan, iblis, Adem'den üstünüm, ona secde etmedim diyor. قَالَ فَاهْبِطْ مِنْهَا فَمَا يَكُونُ لَكَ أَنْ تَتَكَبَّرَ فِيهَا فَاخْرُجْ اِنَّكَ مِنَ الصَّاغِرِينَ. Allah buyurdu ki defol oradan. Ora büyüklenenlerin, kibirlenenlerin makamı değildir. Sen büyüklendin, kibirlendin. Kibirlenmek, küçüklenmek demektir. Behemahal alçalmış ve rahmet-i ilahiyeden kovulmuş olarak çık git oradan dedi Cenab-ı Hak.
İblis öldürülmesinden, idam edilmesinden korktu da yalvarmaya başladı. Kâle enzirni ilâ yevmi yubasûn. Ya Rabbi, ne olur diriliş gününe kadar bana müsaade edemez misin? Bir kulunun bütün isteklerini kökünden reddetmeyen Cenab-ı Hak İblisin bu isteğini kabul etti. Kâle inneke minel munsarin. Sen serbest bırakılanlardan, yani mühlet verilenlerden oldun. İblise bu noktada düşen secdeye kapanıp tevbe istiğfar edip gözyaşı dökmesi gerekirdi. Kendisine diriliş gününe kadar verilen bu fırsatı, imkanı tevbe istiğfar ile değerlendirmesi gerekirken bakın ne dedi. Kâle febimâ ağveytenî le'akudenne lehum sırâtekel müstakîm. Beni azıtmana karşılık İnsan oğullarının, Adem oğullarının dost oğlu yolu üzere oturacağım dedi. Onları saptırmak için elimden gelen hile ve desiselerimi kullanacağım. Bu Adem oğlunun yüzünden başıma geldi bu işler. Bu Adem oğullarını da ben saptıracağım, onlara düşman olacağım dedi. Sümme لَآتِيَنَّهُمْ مِنْ بَيْنِ اَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ وَعَنْ اَيْمَانِهِمْ وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ. Öyle saldıracağım ki önlerinden arkalarından, sağlarından sollarından dört bir taraftan hücuma geçeceğim. Ve neticede çoğunu şükreden kullar olarak göremeyeceksin. Cenab-ı Hak "Kâle fahbit minhâ femâ yekûnü leke en tetekebbara fîhâ fahruc inneke mine's-sâgirîn" dediği gibi ve sonunda da "Kâle ahruc minhâ mez'ûmen medhûrâ lemen tebi'ake minhum leemlâenne cehenneme minküm ecmaîn." O halde ben de hem seni hem de sana tabi olanları birlikte cehenneme yaslayacağım. Değerli kardeşler, şimdi Araf suresinde bize anlatılan bu hadiseden sonra bakıyoruz. İblis öyle uyanık bir yaratık ki bizim zaaf noktalarımızı çok iyi biliyor. Dayanamadığımız noktaları çok iyi biliyor. Bize nereden geleceğini çok iyi biliyor. Ve oradan bizi avlamaya çalışıyor. Kimisi yemeye içmeye dayanamaz. Kimisi pofpoflanmaya, alkışlanmaya dayanamaz. Kimi maddeye, para pula dayanamaz. Kimi kadına kıza dayanamaz. Gördüğü zaman ne olsa da onun olsa. Hep o taraftan gelir. Oradan avlamaya başlar. İşte bu zaaf noktalarımızı kontrol altında tutmaya çalışalım. Bu noktaları kitlemeye çalışalım. Ademoğlunun genel hepsinin bir zaaf noktası vardır ki o da ölümsüzlük arzusudur. Sonsuzluk arzusudur. Allah Adem'i oğlunu sonsuzluk arzusuyla yaratmıştır. İşte Hazreti Adem'e o noktadan girdi.
Ve kulna ya Adem uskun ente ve zevcukel cennete ve kula minha ragaden haythu şi'tuma ve la takraba hâzihi şecerete fetekûnâ mine'z-zâlimîn. Ey Adem, sen ve eşin buyurun cennete yerleşin. Yiyin için afiyet olsun ama şu ağaca yaklaşmayın. Bu ağaç sizin imtihan ağacınız. Eğer ona dokunursanız nefsinize zulmetmiş ve kaybedenlerden olursunuz. Şimdi şeytan devreye girdi. Adem oğluna sonsuzluk noktasından yaklaşacak ya. Hazreti Adem'e geldi, dedi ki bak Adem, bu ağaç, bu ağacı Allah sana niye yasakladı biliyor musun? Ben sana haber vereyim. Eğer bir tadı ver, melek olacaksın. Ölmeyeceksin. Ebedi kalacaksın. Hep cennette hep bu güzel nimetleri tadacaksın. Ye dedi. Onları tevessül ettirdi ve her ikisi de ağaçtan yer yemez cinsellikler ortaya çıktı. Cennet yapraklarıyla kapatmaya çalıştılar. Cenab-ı Hak inin oradan dedi. Çıkın oradan, ben size dememiş miydim? Şeytan apaçık düşmanınızdır dememiş miydim? Her ikisi de ve gâle rabbena zalemna enfusena ve illem tağfir lena ve terhamna lenekûnenne minel hâsirin. Dediler ki ya Rabbi biz nefsimize zulmettik. Ya Rabbi biz kendimizi harcadık. Ya Rabbi biz kendimize zarar verdik. Eğer sen bizi affetmeyecek olursan biz kıyamete kadar perişan olduk gitti demektir. Ya Rabbi ne olur sen bizi bağışla. Müminler, şeytan ile Adem oğlunu birbirinden ayıran özellik budur. Şeytan kendisine verilen fırsatı değerlendirmedi, tövbe istiğfara yaklaşmadı, azgınlığına devam etti. Adem Efendimiz de hata etti ama hatasından rücu etti. Allah bin sene ömür verdiyse bin sene gözyaşı döktü, tevbe etti. Ya Rabbi nefsime zulmettim, sen affeyle dedi. Bize yakışan odur. Adem'in evlatlarına yakışan odur. Ya beni Adem ellâ ta'budü şeytan. Ey Adem'in oğulları, ben sizden söz almadım mı diyor Cenab-ı Hak. Ben sizden söz aldım. Ve en ibudûnî hâdâ sıratun müstakîm. Dost doğru yol budur. Bana ibadet edin. Sakın ha sakın şeytanın yollarına gitmeyin. Müminler, şunu bilelim. Şeytan hiç kimsenin elinden tutup gel şu günahı beraber işleyelim deme gücüne sahip değildir. Yaratmak Allah'a aittir. O sadece fısıldıyor, cici gösteriyor. Bak şu işi yaparsan çok tatlı, çok leziz. Haramları çok tatlı gösteriyor. Sadece bu kadar. Ama sen balıklama atlarsan, o haram deryasına dalarsan, yarın ahirette demin okuduğum gibi şeytanla mücadeleye başlayacaksın. Diyeceksin ki sen yok musun sen? Senin başında yüzünden bu hallere düştüm. O da sana diyecek ki ben ne yaptım ki, sadece fısıldadım.
Gözün kör müydü, gelmeseydin? Ben şimdi kendimi kurtaramıyorum ki seni kurtarayım diyecek. Böyle bir duruma düşmeyelim aziz müminler. Zaaf noktalarımızı kapatalım. Her insan ister ki ölmesin. Her insan ister ki sağlık elden gitmesin. Her insan ister ki gençlik bitmesin. Her insan ister ki bu güzellikler, bu hayat hep devam etsin. Bunun yolu sadece cennette. Halidine fîhâ ebedâ. İşte bu sonsuzluğu arzu edenler bu dünyadaki imtihanı kazanacaklar ve cennette halidine fîhâ ebedâ, ebedi olarak kalacaklar. Ama onun yolu buradan geçiyor. Bu köprüyü geçemezsek Allah muhafaza o sonsuzluğa eremeyiz. Bir de cehennem ayetleri, üzülerek diyeyim ki onların da peşinde halidine fiha, cehennem de ebedidir korkusu var. Allah muhafaza buyursun. Müminler Allah'a sığınalım. Hep euzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim diyerek hayata başlayalım. Sabah kalkarken, işimize başlarken, her işimizi yaparken Allah'a sığınalım. Durmadan ibadet ve taat içinde olalım. Allah'ı zikredelim. Unutmayalım, Rabbimiz diyor ki iman edenleri, ahirete inananları, o günden korkanları ve bana tevekkül edenleri ben korumam altına alacağım. Şeytanın onlar üzerinde musallatı, sultası, hakimiyeti olmayacak. Aziz müminler, Allah onun şerrinden bizleri muhafaza eylesin. Cenab-ı Hak kendi emir ve yasaklarına göre yaşamayı cümlemize nasip-i müyesser eylesin. Dertli olan kardeşlerimizin derdine derman versin. Borçlu olan kardeşlerimize eda nasip eylesin. Rabbim cümlemizi camilerinde buluşturduğu gibi cennetinde de cem eylesin inşallah. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam.